Kızdaki cesarete bak. Bunu alıp akşam akşam buraya gelmiş.
Hayatım, minik kuşumuz uyudu. Hadi sen de hazırlan da çıkalım hemen.
Tamam aşkım, ben bir çantamı alıp geleyim.
Tamam. Ben de şu avşar arayayım.
Allah Allah, kıza bak, gitmiş bir de test almış. Hayret bir şey. Geldim aşkım.
Vallahi o kadar çok film izleyesim var ki. Bu yabancı filmden sonra bile Türk filmine bile kaldım.
İyi yapmışsın.
Son zamanlarda sen daha bir güzelleştin ha.
Ben mi? Yo.
O zaman benim sana olan aşkım her geçen gün daha da büyüyor. Bir an önce akşam olsun istiyorum.
Hadi git, geç kalacaksın. Anne!
Hı?
Anne bir bakar mısın?
Tövbe bismillah. Ne oldu kızım?
Çabuk çabuk.
Hayırdır kızım?
Kapıyı kapatsana.
Ay söylesene ne oldu?
Anne ben hamileyim.
Ne?
Hamile misin?
Anne susar mısın? Duyacak şimdi herkes.
Ay ne yapayım, birden kendimi tutamadım, çok sevindim. Müjdeyi hemen kocana ver kızım, hemen.
Bilmem ki Çınar bu habere sevinir mi?
Sevinmez olur mu hiç? Çınar çok iyi bir baba. Çocuklarına da çok düşkün maşallah.
Ya öyle de ne bileyim sanki bu ara çocuk konusu hep açıldığında kaçıyor gibi. Eskiden istiyordu ama oğlu doğdu ya şimdi çok yoruluyor.
Ha, onlar evlatsa senin karnında taşıdığın da onun kanından. Bakma sen olmadığı vakit istemem der ama olduğu vakit çok sevinir. Hemen haber ver, hemen.
İnşallah senin dediğin gibi olur anneciğim.
Aa,
Ben bakarım.
ya anneanne olacağım, anneanne olacağım.
İyi günler. Çınar Ilgaz'a bir paket vardı.
Ee, eşiyim ben.
Bir kimlik alabilir miyim?
Tabii bir saniye. Buyurun.
Şuraya bir imza rica edebilir miyim? İyi günler.
Teşekkür ederim.
Kimmiş kızım?
Kargocu Çınar'a bir paket gelmiş.
Aa, açsana kızım, belki şirket için önemli bir şeydir. Tüh. E vallahi ele güne şan olmuşlar.
Nasıl yani? Benim hiç haberim yoktu bundan.
Aç bakalım. Aa, ay bak bak ne demiş. En büyük yardımcım Çınar'ın eşi Toprak. Çocuklar hakkında o kadar çok bilgisi var ki başka kimseye ihtiyacım kalmıyor. Üstelik de çok iyi anlaşıyoruz. Her an yardıma hazır olması beni çok rahatlatıyor. Oğlum da Toprak'ı çok seviyor. E vallahi eserekli bu kız. Yani sağa solu hiç belli değil. Ha bunca yaşıma iyi niyetli mi kötü niyetli mi anlamış değilim. Ha neredeyse Toprak benim kardeşim diyecek.
Anne, bak Çınar'a peki başka çocuk düşünüyor musunuz diye sormuşlar.
Heh. Ee oku.
Bunu düşünmek için henüz erken. Bütün zamanımı kızım ve oğlumla geçiriyorum. Bir de üstüne işin yoğunluğu gün nasıl geçiyor anlamıyorum bile. Bir çocuğa daha ayıracak ne vaktim ne de enerjim var. Bu hem yeni doğacak bebeğe hem de diğer çocuklarıma haksızlık olur. Çok şükür ki eşim Toprak bu konuda çok anlayışlı. Ben sana demedim mi? Hiç de bile niyeti yok Çınar'ın.
Kızım bu iş niyeti de geçmiş. Çoktan olan olmuş.
Ben de kabahat zaten. Çınar her şeye yetişeceğim diye koştururken ben ona yardım edeceğime bir de üstüne hamile kalıyorum.
Kızım sen de bunu tek başına yapmadın ki. Yani karnındaki bebeciği kıyacak halin yok. Yapma toprağım. Tamam bak, Çınar'ın iki tane Allah bağışlasın evladı var. Onlar da teselli buluyorsun ama yetmez. Karartma içini canım benim. Bak kocanı al karşına, hamileyim de. Ya mutlaka bir hal çaresi bulacaktır çocuğum.
Ya bulmak istemezse? Baksana herkese demiş işte, üçüncü çocuğu düşünmüyorum demiş. Şimdi sırf ben hamileyim diye mecburen bebeği kabul etmesini de ben istemem zaten.
Hu hu, komşu.
Yeşim?
Hoş geldin kızım.
Hoş bulduk. Ben yanlış bir zamanda mı geldim?
Yo yo gel geç.
Tamam.
Hadi siz geçin, ben de babana bakayım, banyoya girecekti.
Dergi gelmiş. Ne oldu? Sen orada söylediklerimiz için mi kızdın bize?
Yok Yeşim, niye kızayım? Hatta aksine teşekkür ederim. Çok güzel şeyler söylemişsin benim için.
Rica ederim. Yani gerçekten hissettiklerim de onlar. Şimdiye kadar kimse senin gibi yardımcı olmadı bana. Senin gibi yanımda olmadı. En zor zamanımda bile hep bizimleydin. Sana benim için önemini anlatamam. Ee, biraz fazla oldum biliyorum ama bir şey daha isteyecektim senden.
Ne oldu, hayırdır?
Ya Şermin bugün izinli. Ee, yeni gelen bakıcı kızla da daha tam anlaşamıyoruz, alışamadık birbirimize. Bebişim bugün doktor kontrolü var. Benimle gelir misin? Yani aslında ben de götürürüm götürmesini ama şimdi onun üstünü değiştireceğim, çıkartacağım. Bir de aşı olacak. Yani şimdi bile elim ayağıma dolaşıyor. Yanımda olursan çok iyi hissederim kendimi. Gelir misin benimle? Yani bu durumu artık öyle bir hale getirdiler ki... ben de milletin ağzı kapansın diye bir röportaj yapalım dedim. Ne yapayım? Tatlım hocamı kapatır mısın ya? Bebiş üşütmesin.
Affedersin, biraz midem bulandı da.
Gene mi?
Bak senin bu mide bulantıların hiç normal değil, söyleyeyim ben sana Toprak. Hasta falan da değilsin bence. Test yaptın mı?
Yapmadım Yeşim, hamile falan değilim ben. Olsam bilirim.
E bu halin ne o zaman Toprak?
Araba tutar beni ara sıra.
Peki. Yine de bir baktıralım. Tatlım siz şurada oturun. Ay, ay canım benim. Ay. Merhaba. Ben Yeşim Taşkıran. Bizim bir randevumuz vardı.
Hoş geldiniz Yeşim Hanım. İçerideki hastamız çıksın, hemen alalım sizi.
Tamam, bekliyoruz o zaman. Tatlım içeride hasta varmış. Çıkınca bizi alacaklar hemen.
Efendim?
Alo, Toprak yenge sen misin?
Buyurun benim, siz kimsiniz?
Ben Sıtkı abinin komşusuyum. Sıtkı abim birden fenalaştı. Küt diye kapının önüne düştü. Hemen gelseniz iyi olacak.
Ee, benim şu anda oraya gelmem mümkün değil. Siz ilgilenir misiniz lütfen?
Vallahi yengeciğim, e, ben insaniyet namına haber vereyim dedim. İster gel, ister gelme.
Sizden rica ediyorum. Lütfen siz bir hastaneye götürün. Ben de gelmeye çalışacağım bir şekilde.
Yengeciğim cebimde para olsa seni niye arayayım? Alır götürürüm abi. Vallahi kapının önünde iki seksen uzanıyor. Geldin geldin. Gelmedin bundan sonrası Allah'a emanet artık. Kontrolüm bitiyor, kusura kalma. Nasılım ama?
Lan kral adamsın vallahi.
Ne oldu hayatım? Enerjin düştü sanki biraz.
Yo, iyiyim.
Hastane falan gibi bir şeyler duymuştum. Yengenle ilgili bir şey olmuş yine.
Yeşim Hanım, doktor sizi bekliyor.
Heh, hadi girelim o zaman. Şunu tutar mısın canım ya? Oh, gel bakalım.
Ben vitaminlerini yazayım.
Tamam. Benim oğluşum birazcık ağladı ama şimdi iyiyiz herhalde değil mi anneciğim? Evet aşkım.
Toprak?
Hı.
Tatlım ne oldu? Senin aklın telefonda kaldı herhalde. Hayatım, yani bu kadar problem değil. Eğer önemli bir şeyse gidebilirsin. Bak biz her şeyi hallettik zaten. Benim o kadar uslu bir oğlum var ki hiç annesini üzmedi maşallah. Gerçekten hiç sorun değil. Hazırız. Gideceğiz şimdi. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Yeşim.
Canım.
Sen haklısın. Benim aklım yengemde kaldı. Sana ayıp olmazsa ben bir gitsem.
Aa, tabii ki hayatım. Yani sağlık daha önemli sonuçta. Hem biz yapmamız gereken her şeyi yaptık. Sen de çok yardımcı oldun. Sağ ol.
Görüşürüz o zaman.
Hoşça kal. Oluşu. Gördün değil mi aşkım? Planımız adım ve adım işliyor. Anne bu işlerde çok başarılı. Vallahi gel bakalım.
Sıtkı! Sıtkı! Sıtkı iyi misin? Sıtkı neyin var? Yardım edin! Sıtkı!
Ne oldu, açmıyor mu? Yok, duymuyor herhalde. Sonra ararım gene ben.
Sıtkı! Sıtkı kendine gel lütfen.
Abla, ya bir şey söyleyeceğim ama beni yanlış anlama. Abi sanki donmuş. E tabi kim bilir ne zamandır baygın yatıyor adam.
Kaloriferi biraz açar mısın?
Tabi abla tabi, ne demek.
Sıtkı! Bak hastaneye gidiyoruz. Sıtkı iyi misin? Sıtkı!
Hasta bakıcı, yardım et.
Siz burada bekleyin.
Ne oldu bana ya? Neredeyiz?
Beyefendi sakin olun. Hastanedesiniz, bayılmışsınız. Şöyle geçin lütfen. Oturun lütfen. Uzanın beyefendi.
Ne oldu Sıtkı?
Alo. Kuş kafese girdi benimle beraber. Başımdan ayrılmıyor. Top sende, yap golü. Çak doksana. Anam anam anam.
Beyefendi kolunuzu açın.
Kolum da ağrıyor vallahi.
Efendim Çınar.
Aşkım ne yapıyor? Ha? O da benim gibi özlüyor mu bakalım?
İyiyim, özlüyorum tabii.
Neredesin sen? Dışarıda mısın? Aa, sen hastanedesin değil mi?
Şey, evet hastanedeyim Çınar.
Doğru doğru ben unutmuşum. Tamamen çıkmış aklımdan. Yeşim'le oğlanı götürecektiniz doktora değil mi? Hadi ben sizi meşgul etmeyeyim. Sonra ararım hayatım. Tamam, görüşürüz.
Cengiz Bey! Cengiz Bey! Halit düştü. Hey, nasıl? Ben de anlamadım ki ayağa kaydı düştü.
Nereden düştü?
Üçüncü kattan düştü.
Ambulans çağırdınız mı?
Mehmet ambulans çağır.
Ece sen bak.
Ne durumda?
Bir ambulans çağır. Bir de bilgileri alıp ailesine haber ver. Hadi.
Tamam.
Ambulans çağırdı mı? Hiç iyi değil durumu Mehmet.
Dua edelim de bir şey olmasın adama.
İnşallah.
Yazık günah, daha yaşı da çok genç ya.
Sen yardımcısı ol.
Amin.
Pardon. Nasıl durum, daha iyi mi?
Doktorun işi birazdan bitecek, sizi bilgilendirir. Siz yakını mıydınız?
yirmi üç yaşında erkek, beşinci kattan düşmüş. Beyninde ödem var. İç kanama riski taşıyor. Göz bebekleri tepkisiz, nabız düşük.
İyi misiniz?
Lavabo ne tarafta acaba?
İleride sağda, isterseniz bir gidin.
Ya bir girdiler çıkmadılar, bir ses yok, bir haber verseler bari.
Hah, buyurun, doktor bey sizi bekliyor.
Ne yapsam, gidip hemşireyle mi konuşsam acaba?
E iyi hadi.
Merhabalar. Toprak, sen gitmedin mi? Allah senden razı olsun.
Nesi varmış doktor bey? Niye bayılmış Sıtkı?
Genel durumunda herhangi bir bulgu yok bayılmasına neden olacak. Ancak geçenlerde kaza geçirmiş olması biraz huzursuz etti beni. O yüzden hem kan değerlerine bakacağız hem de tomografisini alacağız hastamızın.
Yani kazadan dolayı olabilir diyorsunuz.
Sonuçlar çıksın, o zaman anlayacağız. Geçmiş olsun.
Vallahi deldin oğlum hemşire. Sızım sızım sızlıyor oğlum.
Damarda kolay bulundu ama. Bitti zaten.
Gördün mü şişeyle kan aldılar. Allah bilir neyim var.
Söyleme öyle, belki de bir şeyin yoktur, daha bilmiyoruz.
İnşallah.
Of Sıtkı. Senin burada işin uzun gibi. Ben gideyim çıkış işlemlerini halledeyim. Oradan da eve gideyim artık ha.
Allah aşkına gitme Toprak. Ah! Bak doktoru duydun. O bile bilmiyor neyim olduğunu. Vallahi kötü bir şey derlerse yığılır kalırım buraya. Beni ne olur bir başıma koma. Korkumu mahpustaki maraz tekrarlamasın. İnanır mısın? O zaman ecelin elinden zor aldılardı beni. Şimdi öyle bir şey derlerse ölür giderim buralarda. Sırtına yük olmaya zerre hakkım yok biliyorum. Ama senden başka sığınacak kimsem yok ki.
Tamam Sıtkı, konuşma böyle.
Yok yok. İşin doğrusu bu. Senin bana sahip çıktığın kadar ben sana kol kanat geremedim. Yüzüne baktıkça erkekliğimden utanıyorum. Ne bu dünyada ne ötekinde hakkını ödeyemem senin.
Anlıyorum, tamam. Teşekkür ederim.
Ne oldu? Var mı bir haber?
Yok yok. Bir haber yok. Bekleyeceğiz. Başka yapacak bir şeyimiz yok. Heh.
Doktor Bey bir saniye.
Pardon.
İlk tetkiklere göre beyinde herhangi bir kanama yok. Mucize gibi ama iç organlarda da herhangi bir sorun söz konusu değil.
Of, çok şükür Allah'a. Tam bir mucize.
Tabii ciddi kırıklar var. Kaburgalarda da hasar mevcut. Gerekli müdahaleyi yaptık ancak hastanın en az yirmi dört saat kadar müşahede altında tutmamız gerekiyor.
Tamam tamam sorun değil. Biz ne gerekiyorsa yaparız. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Rica ederim, görevimiz. Çok geçmiş olsun.
Sağ olun.
Ben gerekli işlemleri yaptırayım.
Tamam hadi.
Vallahi ucuz kurtardık. Hem biz hem o.
Vallahi aynen öyle. Çok şükür.
Hadi sen git istersen. Ben beklerim ailesini.
Yok yok ben de bir çocuğu göreyim. Yoksa içim rahat.
Çınar. Abi toplantı çok önemli. Senin orada olman lazım.
Toplantı vardı değil mi? Tamamen aklımdan çıkmış.
Hadi sen git. Merak etme. Ben ilgilenirim.
Tamam Sıtkı, bu kadar büyütülecek bir şey yok. Hadi ben şimdi gidiyorum. Sen de dinlen. Geçmiş olsun.
Toprak. Dur.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.